Neurofeedback yöntemi hakkında özellikle başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok kuruluş hem onay vermekte hem görüntülemede hem de tedavi protokolü olarak yer almaktadır. Bakıldığında Amerikan Pediatri Birliği ki her sene tedavi guideline'ını yani tedavide uygulanacak olan aşamaları ve her endikasyonda neler yapılacağını her ay yayınlayan, her sene düzenleyen kuruluş 2013 Nisan ayında en son güncellemiş olduğu tedavi guideline'ında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde Level 1 Best Support olarak yani uygulanabilecek en iyi tedavide birinci adım olarak neurofeedback egzersizlerini onaylamıştır. Bu özellikle ilaç tedavisini dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda çocuklarında tercih etmeyen aileler adına da önemli ve artı bir avantaj sağlamaktadır. Diğer yandan Amerika'daki FDA isimli kuruluş gene 2013 Temmuz ayında beyin dalgalarıyla yapılan görüntülemelerle de çeşitli endikasyonların tanılarının konulması açısından da onayını vermiştir.